Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle bir etkinlik daha yapacağız. Bunun için bize böyle kağıtlar lazım. Bakın, ben sizin için önceden çizmiştim. Üç farklı kağıda çizdim ben. Siz de evde böyle kağıtları istediğiniz şekli çizebilirsiniz. Ben bunları sizin için örnek olsun diye çizdim. Şimdi bu etkinliğimiz için böyle bir çizgiler ve isterseniz bakliyatlardan kullanabilirsiniz. Ben barbunya, biraz da fasulye, biraz da pompon var. Hangisini kullanmak istersem onu kullanacağım. Siz de evde değişik nesnelerle bunları böyle tamamlayabilirsiniz. Sıraya dizebilirsiniz. Şimdi isterseniz önce hemen size şu üçgen tarzı çizgilerimle başlayayım. Gel bakalım, yaklaş. Şimdi biraz da örüntü yapalım, değil mi? Bir tane barbunya. Bu çizgilerin üstünden gideceğim çocuklar. Bir fasulye. Barbunya. Bir fasulye. Barbunya. Fasulye. Tam çizgilerin üstünden gidiyorum böyle. Zikzak olacak şekilde. Fasulye. Barbunya. Fasulye. Evet. Bunun bu kısmını tamamlayayım. Hemen. Sizin de evinizde böyle bakliyatlar vardır. Nohut da kullanabilirsiniz. Fasulye de. Eğer evinizde çakıl taşları varsa onları da kullanabilirsiniz. Pompon varsa onu kullanabilirsiniz. İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Böyle örüntü şeklinde ben şimdi bunu tamamlayacağım çocuklar. Tamamladıktan sonra sizinle tekrar görüşelim, olur mu? Hadi bakalım, tamamlayıp geliyorum. Evet çocuklar, en sonki barbunyamı da koydum ve çizgileri takip ederek oluşturduğum örüntüm tamam. Bakalım örüntümü nasıl devam ettirmişim. Önce barbunya, sonra fasulye, barbunya, fasulye. Böyle böyle zikzaklarımı tamamladım. Şimdi buradan bir de bunu seçelim. Şimdi bunu da ben bu pomponlarla yapacağım. Büyük küçük büyük küçük fark etmez. Şuradan başlayalım. Evet, elime böyle biraz fazla fazla alayım. Onu örüntü şeklinde yaptığım için çocuklar buna bir örüntü kullanmayacağım. Siz de bir örüntü şeklinde yapıp diğerini istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Evet.
Hop. Bazı pomponlarım büyük, bazı pomponlarım küçük. Evet. Tam çizgilerin üstüne koymaya çalışıyorum. Hop, küçücük pompon da geldi. Evet. Hızlı hızlı yapalım. Şimdi çocuklar ben bunu da bitirip geliyorum. Evet. Şimdi çok az bir kısmı kaldı. Buraya da küçük pomponlarımı koyuyorum. Evet. Birazcık dikkatli olmam lazım ki pomponlarım çizgiden dışarı çıkmasınlar. Şunlarımızı da alalım. Şuraya da çok küçük bir tane daha koyuyorum. Evet. Gördünüz mü çocuklar? Ben çizgilerimi takip ederek iki farklı şekilde çizgi çalışması yaptım. Birini barbunya ve fasulyeyle, birini de pomponlarla yaptım. Ve bu da kaldı. Size de örnek olsun. Çizmek isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Böyle karelerden oluşan şekli yapabilirsiniz ve zikzaklar çizebilirsiniz. Düz çizgiler yapabilirsiniz. İstediğiniz şekli çizebilirsiniz çocuklar. Anlaştık mı? Diğer videomuzda görüşmek üzere. Sizi kocaman öpüyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.